Selamünaleyküm değerli izleyenler, Pratik Hukuk'a hoş geldiniz. Avukat Adem Aksu ile beraber hukuki meselelerinize pratik çözümler bulmaya, sorularınızı cevaplandırmaya devam ediyoruz. Avukat Adem Aksu, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Nasılsınız efendim?
Sizleri sormalı.
İyisiniz inşallah. Çok teşekkür ederim. Biz de iyiyiz.
Rica ederim.
Ee, Adem Bey, bugün internet ortamında karşılaşacağımız sorunlar e, hakkında konuşacağız.
Evet.
Bir birey olarak internette e, bizi nasıl hukuki süreçler bekliyor, bunu konuşacağız.
Evet.
Ve e, dilerseniz ilk sorumuzla hemen e, başlayalım. İnternet ortamında paylaştığımız fotoğraf, bilgi veya belge karşılığında bizi ne gibi süreçler bekliyor?
Evet. Burada e, öncelikle bir e, sanal alemde olmamız e, söz konusu. Yani internet ortamı sanal bir ortam. E, bu ortamda paylaşacağımız bilgiler, belgeler veyahut da görseller kesinlikle bir e, şahıs olarak bizleri bağlamaktadır. Bu sebepten dolayı e, bu tür ortamlarda yapılan paylaşımların kesinlikle ve kesinlikle hukuki olarak bizi bağlayıcı, e, bize karşı bağlayıcı olduğu ve bizi sorumluluk altına koyduğunu bilerek bu ortamlarda hareket etmek gerekiyor. E, önce mesela paylaşmış olduğumuz e, fotoğraflarımızda bizim çok özel şahsi bilgilerimiz olabilir, ailemizle ilgili olabilir, çevremizle ilgili olabilir, yapmış olduğumuz işle ilgili olabilir. Bu bilgilerin kötü niyetli kişiler tarafından suistimal edilerek aleyhimize kullanılabileceğini unutmadan bu ortamlarda bu ortamlardan istifade etmek gerekiyor. Çünkü bu ortamlarda yapılan paylaşımlar veyahut da sarf edilen sözlerin e, olumsuz bir şekilde e, kullanılması halinde gerek şahsımız tarafından gerekse başkaları tarafından karşımıza çok e, üzücü bir şekilde e, bir soruşturma veyahut da bir şikayet veyahut da bir dava olarak karşımıza çıkma durumu e, mümkündür ve muhtemeldir. Bu sebepten dolayı sanal ortamda olmuş olmamız kesinlikle bizim kanunlardan veyahut da hukuki düzenden ayrı bir kişi haline getirmeyecektir bizi. Bu sebepten dolayı daha bilinçli bir kullanıcı olmamız gerektiği kanaatindeyim.
Evet, e, Adem Bey, şunu sormak istiyorum.
Evet.
Aktif olarak e, kullanılan herhangi bir sosyal medya hesabının veya e, e-posta adresinin çalınması durumunda nasıl bir yol izlenmeli?
Evet.
E, bunu özellikle sordum çünkü e, çalınmakla kalınmıyor. Bir de kötü e, niyetli kişi veya kişilerce e, sizin adınıza e, sizi yansıtmayan paylaşımlarda da bulunabiliyor.
Evet. Evet.
Acaba e, bunun hukuki e, yolu nasıl olmalıdır?
Evet. Burada şunu e, söylemek gerekiyor. Bu tür ortamlarda, sanal ortamlarda, internet ortamlarında gerçekleştirilen suçlar tabii ki yine T C K kapsamında özel olarak adlandırılmış veyahut da kod, e, tasnif edilmiştir. Bu bahsettiğiniz suç da bilişim suçları içerisinde değerlendirilmektedir. Şimdi bizim kendi şahsi olarak kullanmış olduğumuz bir işte Facebook, Twitter, Instagram hesabı olabilir veyahut da bir web sitesi olabilir. Bu siteye giriş anının tespit edilmesi gerekiyor. Yani bu siteye girişin e, rızamız olmadan bu alana girişin süresi tespit edilmesi gerekiyor. Ve bu sürenin e, Cumhuriyet savcılıklarına yapılacak şikayet üzerine kendilerine e, durumun izah edilmesiyle birlikte I P adresinin tespiti için e, bir talepte bulunulması gerekiyor. Yani Cumhuriyet Savcılığına yapılacak şikayet yoluyla e, sürenin tespit edilmesiyle, zamanın tespit edilmesiyle birlikte I P adresinin e, tespiti yoluyla işte kimin kullandığının e, Cumhuriyet Savcısı tarafından emniyetin gerekli mercilerine gönderilmesi suretiyle o şahsın tespitine gidilebilir. Tabii bu sizin de bahsettiğiniz gibi bu siteye girişin veyahut da bu adreslere girişin e, tespit edilmesi veyahut da bunun kim tarafından yapıldığını tespiti bir aşamadır. Çünkü bu I P adreslerinin elde edilmesiyle birlikte şahısların tespitiyle kalmamakta. Bu şahıslar sizin hesabınıza girerek sizin adınıza, sizin aleyhinize bazı suçları işleyebilmektedirler. Bu sebepten dolayı hemen en hızlı bir şekilde Cumhuriyet Savcılığına şikayette bulunulması gerekmektedir.
Evet, Adem Bey, çalınma değil de bir de diğer bir boyut var. İzinsiz kullanma.
Evet.
Bir mail hesabını veya herhangi bir platformdaki bir hesabı hesabın kullanıcısından, sahibinden izinsiz kullanmak veya mesajlarına göz atmak, başka kişilere mesaj yazmak, bu da suç teşkil eder mi?
Evet. Evet. Tabii bu da kesinlikle suç teşkil eder. Burada bizim çok yakın olsa dahi mesela boşandıktan sonra eşler arasında bu tür durumlar gerçekleşmektedir. Mesela boşanan eşler birbirlerini cezalandırmak adına hesaplarını kullanıp bu hesaplar üzerinden diğeri aleyhine olumsuz paylaşımlar yapmaktadır. Kesinlikle ve kesinlikle başkasına ait olan bir hesaba izinsiz bir şekilde girmek T C K kapsamında bir suçtur. Ve bu suç bilişim suçları kapsamında Kanunda tanımlandığı şekilde sisteme girmek, sistemin içerisinde kalmak, sistemin içerisinde olumsuz değişiklikler yapmak kesinlikle bir suçtur. Bu sebepten dolayı böyle bir tehditle veyahut da böyle bir durumla karşılaşan kişi bu durumun hemen Cumhuriyet Savcılığına bir şikayet yoluyla bildirilmesi ve bu suçu işleyen şahsın, sanığın tespit edilmesi için talepte bulunmasını tavsiye ederiz.
Evet, e, hesap noktasında izinsiz kullanımı e, konuştuk. Bir de e, yazı, fotoğraf veya video gibi paylaşımların e, izinsiz alınıp kaynak gösterilmeden paylaşılmasının hukuki sonucu nedir acaba?
Evet. Evet. Burada başta da söylediğim gibi internet ortamı her ne kadar bizim çok kontrolünü olmadığını düşündüğümüz bir alan olsa dahi normal gerçek hayatta bizi bağlayan kurallar neyse sanal ortamda da, internet ortamında da aynı kurallar bizi bağlamaya devam etmektedir. Burada bizim şahsımıza ait, şahsımızın eseri olan, bize özgü olan bir fotoğrafın veyahut da bir yazının, bir blogun paylaşılıyor olmasının değerlendirilmesinde bizim için ölçü şudur. Fikir ve Sanat Eserleri Kanunumuz var. Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu'nda nelerin eser sayılabileceği tanımlanmıştır. Bizim adımıza fotoğrafımızın paylaşılması, yazımızın paylaşılmasında şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Bu paylaşılan e, done bizim e, diyebileceğimiz bir eser midir, değil midir? Eğer bizim diyebileceğimiz veyahut da kanunda tanımlanmış eser niteliğini taşıyorsa burada mali ve manevi hakları talep edebileceğimizi hemen söylemek istiyorum. Yani burada bir tazminat söz konusu olabilir. Maddi ve manevi tazminat. Çünkü bizim eserimizi bizden izin almadan paylaşılıyor, paylaşıyorlar. Bir diğer noktada FİSEK dediğimiz Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu'na eklenen ek dördüncü madde ile birlikte siteye girişin engellenmesi veyahut da o paylaşımın veri ortamında o paylaşımın engellenerek ortadan kaldırılması için bir talepte bulunabiliriz gerekli mercilerden diyebilirim şimdilik.
Evet, Adem Bey bize e, Twitter hesabıma hakaret içerikli mesaj atıldı, ne yapmalıyım diye bir e, soru gelmiş. Bu soruyu daha da açarsak bir sosyal medya e, hesabımıza e, veya mail adresimize gelen küfür, hakaret veya tehdit içerikli bir mesaj e, mesaj karşısında e, hukuki bir e, yol olarak nasıl bir yol izlemeliyiz?
Evet. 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 Bir önceki soruda da vermiş olduğum cevapta yine bu e, kıstası kullanarak devam etmek istiyorum. Dediğimiz gibi sanal ortamda e, şahsımıza karşı yapılmış olan e, e, hakaretler, tehditler yine T C K kapsamında şartların oluşması halinde bir suç teşkil eder. Bu suç teşkil etmesinden dolayı gerek kanunda düzenlenen re'sen soruşturma veyahut da kovuşturma halleri dışında Şikayete tabi olan suç ise bizim şikayetimiz ile birlikte o kişi adına bir soruşturmaya girişilir. Bu noktada sanal ortamda olunmuş olması o kişinin bize karşı gerçekleştirilen suçun onun yanına kalacağı veyahut da hiçbir şekilde yargı organları tarafından araştırılmasından uzak kalacağı diye bir kaide yoktur. Yine eğer suç işlenmişse ve suç tanımı içerisine giriyorsa, sanal ortamda da yapılmış olsa dahi dediğimiz gibi resen soruşturulacaksa resen, şikayete tabi ise şikayet yoluyla araştırmalar başlanır.
Evet Adem Bey, son sorumuzla devam edelim. Aslında bununla biraz benzer bir soru. Şöyle ki sosyal medya kullanıcısı yapmış olduğu bir fotoğraf veya videoya yapmış olduğu yorumun hakaret veya tehdit içerikli olduğunu düşünmüyor ya da bilmiyorsa ve bunun resen ya da paylaşımı yapan kişinin şikayeti üzerine bir hukuki süreç başlatılmışsa bu yorumu yapan kişiyi nasıl bir süreç bekler, ne gibi sonuçları vardır?
Evet. Evet. Burada e, şimdi şu hususa dikkat etmek lazım. Sanal ortam olmuş olması, internet ortamında e, insan üzerine bırakmış olduğu tesirden dolayı hani hiç kimse bizi kontrol etmiyor zaten sosyal ortamda istediğimizi istediğimiz gibi paylaşırız. İstediğimiz şeyleri istediğimiz şekilde söyleriz. Bir keyfilik durumu söz konusu oluştuğu durumda e, yapmış olduğumuz e, paylaşımlar, sarf etmiş olduğumuz sözlerin hukuk dışında veyahut da e, başkalarının haklarını tecavüz e, edecek şekilde ortaya çıkması halinde kesinlikle hukuki denetime tabi oluruz. Bu sebepten dolayı gerek şahsımız bizler, gerek de başkaları tarafından gerçekleştirilmiş olan her türlü eylem ve davranışın so- sosyal ortam olsun, e, sosyal medya olsun, internet ortamı olsun kesinlikle hukuk denetimi altındadır. Bu sebepten dolayı böyle ortamlarda keyfiliğin önüne geçilmesi bakımından e, hukuk tam olarak işletilmekte. Bu sebepten e, karşı taraf açısından sormuş olduğunuz soruda yapmış olunan bu e, davranıştan dolayı kesinlikle kendisini bir e, cezai müeyyideye kadar gidecek olan hukuki bir soruşturma beklemektedir. Burada de, diğer sorulara verdiğimiz kısmi cevaplarda da olduğu gibi e, talep halinde, şikayet etmemiz halinde bu davranışın kesinlikle e, hukuk içerisinde yerinin e, suçsa suç olarak vasıflandırılması, cezaya mukabil bir değerse e, ceza verilmesi için işlemlerin başlatılması söz konusudur.
Evet, buradan da anlıyoruz ki aslında sanal dünya gerçek dünyadan da ayrı bir dünya değil aslında.
Değil, kesinlikle öyle.
Hukuki yolda ikisi de bir kabul ediliyor.
Evet.
Teşekkür ediyorum Adem Bey. Bu arada bize ayrılan sürenin de sonuna geldik. İnşallah başka bir programda tekrar farklı bir hukuki meseleyi ele alıp konuşacağız.
Değerli izleyenler, bu haftalıkta programımızın sonuna geldik. İnşallah başka bir programımızda yine bir hukuki meselemizi ele alıp sorularınıza cevaplar vermeye devam edeceğiz. Başka bir programımızda görüşmek ümidiyle Allah'a emanet olun.